Heh, Zola, İşin bittiyse burada hadi sen ocağın başına geç. Müşteriler de gelmeye başladı.
Tamam. Aa, ama önce bir dakika, bir dakika. Aa, ben sana bir şey yaptım.
Zola bu ne?
Sufle.
Sen bunu ne ara yaptın? Peki sen benim sufle sevdiğimi nereden biliyorsun?
Ya bana Ayşe söyledi. Dedi benim abla dedi ne zaman mutsuz o zaman sufle yapar kendine.
Ne sorarım ben ona, sorarım.
Öyle.
Ya bu şahane görünüyor. Sen tatlıdan da mı anlıyorsun?
E, tabii yani biraz ondan ama tabii ilk önce tadına bak ondan sonra karar ver güzel kötü, tamam?
Hadi bakalım.
Gerçekten kıvamı güzel.
Hmm.
Bakalım tadı nasıl? Bir saniye.
Zola bu muhteşem.
Beğendi?
Beğendim vallahi. Ay bundan sonra sufleler de sende vallahi Zola.
Tamam.
Hı.
Bana uyar ama sen artık üzgün olma, tamam? Yani açma surat. Gül.
Tamam, tamam. Merak etme. Ama onu şimdi bana vermen lazım.
<laughs>
Ellerine sağlık vallahi Zola.
Afiyet olsun.
Hı. Hadi sen ocağın başına.
Tamam.